Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuzda neler çıkacak? Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Sizden ricam zil bildiriminin tüm işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Beni herkes izleyebilir. İzleyene özel genel bir açılım yapıyorum dostlarım. Neyse haliniz o çıksın bugünkü kahve falı yorumunuz diliyorum. Ve başlıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size dostlarım. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. İki tane gözyaşı dökeceksiniz. Sizi böyle <clears throat> üzecek, yıpratacak biri var. İki konuda gözyaşı dökeceksiniz. Ama ondan sonra güleceksiniz. Yani o iki kişi artık sizi üzemeyecek, artık sizi ağlatamayacaklar arkadaşlar. <clears throat> Peşinizden gelen büyük bir nasip var. Bu parayla alakalı. Bu para sizi ve ailenizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek. Burada büyük bir para var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Burada çok büyük bir para çıkmış dostlarım. Biri size bomba bir haber verecek. Bu haberi o kadar çok, o kadar çok şaşıracaksınız ki birinin size bomba bir haberi var arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Geçmişte birisi yüzünüze kapıyı kapatmış. Şimdi o kapıyı tekrardan açacak ama siz istemeyeceksiniz. Yani zamanında o kapıyı kapatmayacaktın, peşine açacaktın ya da kaç yıl geçmiş aradan daha sen kapıyı yeni açıyorsun. İstemeyeceksiniz. İki kişiye şans vereceksiniz. Bu şans sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek. İki kişiye şans veriyorsunuz. İki kişi sizden tekrardan şans isteyecek. Siz de onlara ikisine de şans vereceksiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. <clears throat> Etrafınıza dönüp dolaşıp size yardım edecek biri var. Bu kişi hem maddi hem manevi anlamda size büyük bir şekilde yardım edecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Kafanızda çok fazla soru işaretleri var. Bu soru işaretlerinin cevabını siz yakın bir zamanda ne yapıp ne edip alacaksınız. Çok fazla <clears throat> soru işaretleri çıkmış dostlarım. Omzunuzda, sırtınızda yükler var. Hem de bayağı yükler var. Siz bu sorumluluklardan, bu yüklerden teker teker adım adım kurtulacaksınız dostlarım. Burada iki araba peş peşe bir yere gideceksiniz. Hayırlı bir yere. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak çok hayırlı bir yere gideceksiniz iki araba. Uzun bir yolculuk düşünüyorsunuz. Bir parayla alakalı, bir işle alakalı. Bu uzun yolculuğa ne yapıp ne edip gideceksiniz arkadaşlar. Burada uzun büyük bir yolculuk çıkmış. Almak istediğiniz bir anahtar var. Siz bunu ne yapıp ne edip alacaksınız arkadaşlar. Burada büyük bir anahtar çıkmış. Bunu ne yapıp ne edip alıyorsunuz. Kazancınız, ekonomik durumunuz bir tık daha böyle bir artacak. Siz de anahtarı daha yakın bir zamanda alacaksınız.
Burada büyük bir koç var, bir adağınız var. Koç keseceksiniz. Burada bir adak çıkmış. Sizin olur, haneden olur. Burada bir adak çıkmış. Bu adağı ne yapıp ne edip hallediyorsunuz, yapıyorsunuz. Aklınızdaki kişi sizi her an arayabilir. Sizi arayacak, sizinle konuşmak isteyecek, tekrardan görüşmek isteyecek. Bu aklınızdaki kişiyle siz ne yapıp ne edip tekrardan konuşacaksınız arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Kafanızda çok fazla soru işaretleri var. Bunların cevabını siz yakın bir zamanda ne yapıp ne edip alıyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla soru işaretleri çıkmış. Şöyle söyleyeyim, birine bağırıp çağıracaksınız, kızacaksınız ama sonra pişman olacaksınız. Yani hem bağırıp çağırıyorsunuz, sonra da pişman oluyorsunuz dostlarım. Etrafınızda biri sizi böyle gözetliyor. Siz onu yakın bir zamanda yakalayacaksınız. Dediğim gibi etrafınızda biri sizi gözetliyor. Böyle bir dikkatli dikkatli bakıp <clears throat> onu yakın bir zamanda yakalayacaksınız. Şöyle söyleyeyim, üç tane hayırlı telefon haberiniz var. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek burada üç tane çok güzel hayırlı telefon haberleriniz çıkmış. Mutluluğu yakalamanıza çok az kalmış arkadaşlar. Siz ne yapıp ne edip o mutluluğu teker teker adım adım yakalayacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, iki kişiden haber bekliyorsunuz. Bu haber size söz verilmiş ama gelmemiş. Yakın bir zamanda siz ne yapıp ne edip o haberi getirteceksiniz. O haber gelecek. Muradınızı eriyorsunuz arkadaşlar. Siz bir yıl içerisinde ne yapıp ne edip muradınızı gerçekleştiriyorsunuz. Burada büyük bir muradınız, büyük bir dileğiniz, büyük bir isteğiniz çıkmış. Sizi yoran kişilerden teker teker adım adım kurtulacaksınız arkadaşlar. Yani biri sizi yoruyor, üzüyor, yıpratıyor. Siz bunlardan teker teker adım adım kurtulacaksınız. Hayalleriniz için çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Hayallerinizi ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Burada büyük büyük hayalleriniz var. <coughs> Şöyle söyleyeyim, burada büyük bir değişim yapacak bir adam var. Siz bu adamı çok iyi tanıyorsunuz. Bu adama yardım edeceksiniz. Hayatını değiştirmek için ona yardım edeceksiniz. Hem maddi hem manevi anlamda yardım edeceksiniz. Şöyle söyleyeyim, iki ya da dört hafta içerisinde çok önemli bir telefon haberi alıyorsunuz. Bu haber sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek bir haber olacak. iki ya da dört hafta içerisinde dostlarım.
Aradığınızı buluyorsunuz üç ay içerisinde. Siz bir şey arıyorsunuz, çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Aradığınızı üç ay içerisinde bulacaksınız dostlarım. Burada yatan bir hasta var. Umarım tez vakitte şifayı bulur. Burada yatan bir hasta çıkmış. Arkadaşlarınızdan biri sizi uyaracak. Bir adamla alakalı sizi uyaracak. Yine de onu dinleyin arkadaşlar. Dinlememezlik yapmayın. Onu dinleyin. Zor durumda olan bir arkadaşınız var. Onu kurtarıyorsunuz siz. Yani onu ne yapıp ne edip kurtarıyorsunuz. Zor durumda olan bir arkadaşınız var. Dediğim gibi onu kurtarıyorsunuz. Burada çok sinsi arkadaşlarınız var. Size böyle bir şeyler çalmaya çalışıyorlar sizden. Bunlara çok dikkatli, temkinli olun arkadaşlar. Çok sinsi arkadaşlarınız çıkmış. Şöyle söyleyeyim, birinden ayrılmayı düşünüyorsunuz ama ayrılmayacaksınız. Onunla ilgili çok büyük bir gelişim olacak. Ayrılacağınız kişiden ayrılmama kararı alacaksınız. Yani bir anda böyle aranız düzelecek. Evli çiftlere sesleniyorum. Eşinizin size güzel bir haberi var. İleriye dönük geleceğinize daha rahat hareket edebilmeniz için hem maddi hem manevi eşinizin size çok güzel bir haberi var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. İki tane size çok güzel pencere açılıyor. Bu pencere sizi çok rahatlatacak, çok mutlu edecek, çok da sevindirecek. Size iki tane çok güzel pencere açılıyor arkadaşlar. Bu pencereler açıldıktan sonra bayağı rahatlayıp bayağı böyle bir de hafifleyeceksiniz. Düşündüklerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Çok güzel şeyler düşünüyorsunuz. Maddi anlamda, kariyer, iş anlamında, aşk anlamında çok güzel şeyler düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bunları yapacaksınız dostlarım. Kalbiniz boş, kalbinize biri giriyor. Hayatınıza biri giriyor. Bu kişi sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek. Hayatınıza çok güzel biri giriyor arkadaşlar yakın bir zamanda. Burada dört yıl içerisinde siz evlilik kararı alacaksınız. Bu karar sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek bir karar olacak. Yani dört vakitte çok ciddi, çok güzel kararlar alıyorsunuz arkadaşlar. Temelli atıyorsunuz. Böyle bir arsa alacaksınız, oraya ev yaptıracaksınız. Temeli atıyorsunuz arkadaşlar. Temeli atmanıza çok az kalmış dostlarım. Araba almak istiyor musunuz? Burada bir araba çıkmış. Ya açık ya koyu renkli bir araba alacaksınız. Allah kaza bela vermesin. Umarım hayırlısı olur sizin için. Burada yüksek yüksek tepeler var. Böyle ağır ağır yüksek tepeler. Zirveye doğru çıkmaya çalışıyorsunuz. İşle alakalı, parayla alakalı, ailenizle alakalı çalışıp çabalayıp koşturup zirveye doğru çıkacaksınız. Hayallerinizi inşallah gerçekleştireceksiniz dostlarım.
Çok yorulmuşsunuz. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda çok yorulmuşsunuz. Ama siz yakın bir zamanda kendinizi ne yapıp ne edip toparlayacaksınız. Çok yorulmuşsunuz. Çıkmazda olduğunuz bazı konular var. Siz bunlardan teker teker adım adım kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Çok çıkmazdasınız. Çok böyle bir yorulmuşsunuz. <clears throat> Dediğim gibi bunlardan teker teker adım adım kurtulacaksınız dostlarım. Ummadığınız taş baş yarayacak. En güvendiğiniz kişilerden arkadaşlar büyük bir riyakarlık göreceksiniz. Yani ummadığınız taş baş yarayacak, yani öyle söyleyeyim size dostlarım. Siz bir taşla <laughs> böyle iki kuş vuracaksınız. Sizi rahatlatacak büyük bir telefon haberi gelecek. Bir şans beklerken iki üç böyle devamı da gelecek. Çok güzel şanslarınız böyle yavaş yavaş adım adım artacak. Yılanın başını eziyorsunuz. Yakın bir zamanda siz bir yılan yakalayacaksınız. O yılanın başını ne yapıp ne edip de ezeceksiniz. A, S, I, F, R, K, M, Ş harfi. Size büyük bir haberi var. Büyük bir sırrı var. Uzun zamandır saklamış, gizlemiş, saklamış, gizlemiş. Yakın bir zamanda size çok büyük bir haberi var bu kişinin arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Omuz ağrılarınız var, sırt ağrılarınız var. Siz bunlardan teker teker adım adım kurtulacaksınız. Omuz ağrılarınız, sırt ağrılarınız dinecek arkadaşlar. Dediğim gibi bunlardan teker teker adım adım hepsinden kurtulacaksınız. Birine borç para vermişsiniz ama böyle bir türlü alamamışsınız. Onu yakın bir zamanda alacaksınız arkadaşlar. Borç paranızı veriyorsunuz ama bayağıdır alamıyorsunuz. Onu yakın bir zamanda ne yapıp ne edip alacaksınız. Onu yakın bir zamanda gerçekleştireceksiniz dostlarım. Çok dua ediyorsunuz. Allah'a içten, yürekten, kalben çok dua ediyorsunuz. Ben sizin dualarınızın gerçek olacağına inanıyorum. Çok dua ediyorsunuz. Yüzünüze gülüp arkanızdan konuşan bir bayan, bir erkek var. Siz bunları tespit ediyorsunuz. Bunlar yüzünüze gülüp arkanızdan konuşuyorlar. Bunları tespit ediyorsunuz dostlarım. Biri size iş konusunda destek olacak. Hem de büyük bir şekilde destek olacak. Burada büyük bir iş teklifi var. Kocaman bir dokuz rakamı görüyorum. Yanında da iri yarı bir adam var. dokuz gün, dokuz hafta, dokuz ay içerisinde iri yarı bir adamdan size bir itiraf var dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım.
Evet. Nasibiniz kapıda. İki tane dilek kapıda. Onu söyleyeyim size. Bakın bu da tabağınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak. Arkadaşlar siz birinden çok büyük bir yardım alacaksınız. Yani bu yardım mirasla alakalı bir yardım. Size yardım edecek bu kişi. O mirası sizin üzerinize alabilmeniz için size destek olacak. Burada büyük bir miras var. Şöyle söyleyeyim, hayal ettiğiniz büyük bir iş var. O işi ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz. Hayallerinizi yapacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, geçmişte büyük bir kaza atlattınız mı? Allah kaza bela vermesin. Korku, panik yapmayın, vesvese yapmayın yeter ki siz. Burada çok böyle ağaçlı olan siz bir yere gideceksiniz arkadaşlar. Böyle bir tatil amaçlı mı, kafa dinlemelik bir yer mi? Ama böyle çok ağaçlı olan bayağı büyük bir yere gideceksiniz. Öyle diyeyim size. Çıkmazda olduğunuz bazı konular var. Bunlardan teker teker <clears throat> adım adım kurtuluyorsunuz. Çıkmazdasınız. Bir türlü kurtulamıyorum. Ne yapacağım, ne edeceğim derken bir anda şansınız yaver gidecek. O çıkmazda olduğunuz konulardan kurtulacaksınız dostlarım. Almak istediklerinizi alıyorsunuz. Planınızı, projenizi çizmişsiniz. Böyle hesap kitap yapmışsınız. Almak istediklerinizi teker teker adım adım alacaksınız arkadaşlar. Kafanızda çok fazla soru işaretleri var. Siz bunların cevabını ne yapıp ne edip alıyorsunuz dostlarım. Yani kafanızda çok fazla soru işareti çıkmış. Dediğim gibi bunların cevabını ne yapıp ne edip gerçekleştiriyorsunuz ve alıyorsunuz. Sizi çok yoran bazı konular var şu an hayatınızda. Böyle yorulmuşsunuz, böyle düşmüşsünüz. Ama bunlardan kurtulacaksınız. Bayağı böyle bir yorulmuşsunuz dostlarım. Etrafınıza dönüp dolaşıp sizin yanınıza gelen biri var. Gitmiş, kafasına göre gitmiş. Şimdi kafasına göre geri gelecek. Ama siz bunu tabii ki istemeyeceksiniz. Bence de istemeyin. Yani çok rahat, gamsız biri. Hep kendini düşünüyor. Hep banacı tiplerden biri. Bu da siz ya da haneden biri galiba arkadaşlar, dişlerinizi yaptıracaksınız. Böyle bir plan var mı kafanızda? Yani siz ya da haneden biri burada galiba e, dişlerinizi yaptıracaksınız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ummadığınız bir anda size bir telefon haberi gelecek. Bu telefonla beraber koşarak birinin yanına gideceksiniz. Onu o kadar çok o kadar çok özlemişsiniz ki koşarak onun yanına gidiyorsunuz dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, büyük bir sıfır rakamı çıkmış. Yani bir şeyi sıfırdan başlama kararı alacaksınız. Bir şeyi bitireceksiniz ve sıfırdan başlama kararı alacaksınız dostlarım. Bir ya da iki ay içerisinde biraz daha böyle kendinizi toparlıyorsunuz, durumunuzu toparlıyorsunuz. Yani bir ya da iki ay içerisinde büyük bir fırsat her an çıkabilir karşınıza dostlarım.
Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bir şeyin mükafatını almanıza çok az kalmış ve aldı alıyorsunuz. Çok az kalmış, öyle diyeyim size. Durmuşsunuz, durmuşsunuz, turnayı gözünden vuracaksınız. Beklediğinize değecek çok büyük bir telefon haberi var burada arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, iki tane size bir yerden para gelecek. Bu para sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek. Size iki tane çok güzel bir yerden bir para geliyor. Sırtınızda yükler, omzunuzdaki yükler, bunlardan teker teker adım adım kurtuluyorsunuz. Sırtınızdaki yükler de gidiyor ve omzunuzdaki yükler de gidiyor dostlarım. Burada siz bir şeyi satıp başka bir şey alacaksınız. Yani yakın bir zamanda bir şeyinizi satıyorsunuz ve sonra başka bir şey alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir <coughs> değişiklikler çıkmış hayatınızda. Şöyle söyleyeyim, içinize attığınız bir konu var. Böyle dışarı bir türlü atamıyorsunuz. Daralmış, bunalmışsınız, kendinize kızıyorsunuz, stres yapmışsınız, ağlamalarınız var, hıçkırıklarınız var. Ya bunlar sizi çok yormuş. Bir an önce kendinizi toparlamanız lazım, kendinizi düzeltmeniz lazım dostlarım. Şöyle söyleyeyim, birinden bir teklif alacaksınız. Biraz böyle riskli bir teklif düşüneceksiniz ama bayağı da şaşırtacak size bir teklif, öyle diyeyim size. <laughs> İki kişi sizden gelip özür dileyecek arkadaşlar. Bunlar sizi üzmüşler, yıpratmışlar. Bunlar şimdi gelip sizden iki kişi ne yapıp ne edip sizden özür dileyecekler. Burada bir sürü kara kediler görüyorum. Yani aranıza girmeye çalışan, sizi kıskananlar var, işte var, aşkta var, parada var. Sizi kıskanan çok kişi, kişiler var etrafınızda, öyle diyeyim size. Çok fazla gözler var arkadaşlar. O yüzden Nas Felak okuyun, Ayetel Kürsi okuyun. Üzerinize çok fazla nazarlar var. Çok fazla da gözler var, öyle diyeyim size. Çabalarınızın karşılığını, mükafatını alıyorsunuz. Çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Bunların mükafatını, karşılığını alıyorsunuz dostlarım. <laughs> Büyük bir hayaliniz var. Onu siz bir yıl içerisinde ne yapıp ne edip yapıyorsunuz. Üç konuda yıldızınız, enerjiniz düşmüş. Siz bu yıldızınızı, enerjinizi yakın bir zamanda toparlayacaksınız ve negatif enerjiler de üzerinizden gidecek. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.